Merhaba arkadaşlar, hava e, biraz güneşli olduğu için ben de size böyle bir yerden e, videoyu çekmek istedim işin gerçeği. E, tabii bu videomuzun konusu e, namaz. E, ben namaza nasıl başladım? Bunun e, konusunu çekmek istedim. Ben on yedi on sekiz yaşlarına kadar böyle çat pat işte cuma namazlarına gidip geliyordum. Ama beş vakit namazı hiçbir şekilde e, kılmıyordum. Daha sonra işte bir tane iş yerine geldim. Bu durum otuz beş yaşına kadar böyle devam etti. otuz beş yaşından sonra da bir arkadaşla tanıştım ve bu arkadaş bana işte sürekli olarak işte davet ediyordu namazlara. İşte gel işte kıl falan diye. E, tabii zorlama yok, herhangi bir şey yok. Sadece davet ediyor. Neyse işte ben hep reddediyordum. İşte olmaz falan diyordum. Neyse daha sonra işte bir gün yine davet ettiğinde dedim ki tamam bak ben geleceğim. Başlayacağım dedim namaz kılmaya ama dedim bu e, senin istediğin şekilde olmayacak. Ben dedim önce öğle namazlarıyla başlayacağım dedim. Yani her gün bir hafta boyunca her gün öğle namazı kılacağım. Daha sonrasında ise işte atıyorum bu ikindi, akşam, yatsı, daha sonra sabah, öğle, ikindi, e, akşam, yatsı olarak devam edecek dedim. Tamam dedim. İlk önce öğle namazlarıyla başladım. Bir hafta boyunca öğle namazı kıldım. E, ikindi, akşam, yatsı, sabah, hayır bunları kılmadım. Daha sonrasında ise e, öğle ve ikindi namazlarını kıldım. Sonra e, bu böyle arttıra arttıra işte her hafta bir vakit ekleye ekleye e, sonunda beş vakit namazı e, kılmaya başladım arkadaşlar. Yerinizde olsam bir şeye başlarken öncelikle bunun kolay bir yolunu bulmaya çalışırım. Çünkü zorlaştırdığın zaman hani bir anda beş vakit namaza başlayan insanlar genellikle bir anda e, bırakabiliyorlar maalesef. Çünkü bu çok sıklıkla denk geldiğimiz bir şey. Çünkü ben de çok sık denk geldim böyle şeylere. O yüzden biraz da ben bundan da korktuğum için hiçbir şeyi zorlaştırmayın, kolaylaştırın. Tıpkı dinimizin emrettiği gibi. Ee, ben bu şekilde başladım. Bunu deneyebilirsiniz. Ha, olabilir ya da olmayabilir. O bambaşka bir şeydir ama benim size tavsiyem her şeyden önce bu şekilde deneyin. Ee, ben denedim, faydasını gördüm. Dilerim siz de görürsünüz. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın.